Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız bir önceki videoda paylaştığımız Station Wagon yani Passat Variant'ın R-Line paketi. Bu araçtan iki adet vardı elimizde. Müşterimiz bayiden aldığı gibi bizlere getirdi. Birisi R-Line paket olan, birisi de Elegance paket olan araçlarımız. Bu aracımızda Ambience Plus var. İçeride renkleri falan değiştirebiliyorsunuz. Ön camında şerit takip kamerası var fakat aktif durumda değil. Matrix far olduğu için şerit takip kamerası koymuşlar. Sadece Dynamic Light Assist olarak çalışmakta. Biz ön logomuzu değiştirdik. Seramik logo taktık, yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi seramik logo yaptık. İçerisinde radarımız mevcut. Bu aracımızın ön camında yeni nesil iki Q kamera mevcut. Bunun tesisatlarını birleştirdikten sonra kalibrasyonlarını yaptık. Aracımıza kör nokta montajını gerçekleştirdik. Aynaları gösterelim. Aynalarımız krom olarak, aynaları açtım. Bu şekilde ayna ledlerini gösterelim. Şurada ve orada birer adet bulunmakta. Aracımız R-Line'dı. Aracımızda led far, led stop zaten orijinalde mevcuttu. Tamponun iç kısmında arabanın gövdesine tam şu tarafa tekabül etmekte. Radarımızı taktık ve diğer tarafa da radarımızı taktık. Bu aracımızda adaptif cruise control, front assist, şerit takip, ani durum asistanı, acil durum asistanı, kör nokta, parktan çıkış asistanı hepsini aktif ettik arkadaşlar. Ve son olarak da ışıklı yeni tip vites topuzu taktık. Şimdi size bunları gösterelim. Şu şekilde aracımızda Ambience Plus'lar mevcut. Şey kapıdan bu şekilde geliyor. Direksiyon tuş takımını değiştirdik arkadaşlar. Adaptif cruise kontrollü ve aracımızda ısıtma mevcuttu. Direksiyon ısıtması şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi aracı çalıştıracağım. Aynadaki ışıkları gösterelim. Kontak açtığınız zaman şu şekilde kör nokta ışıkları, uyarı ışıkları aktif olur. Tam karşıyı gösterelim şimdi. Matrix far olduğu için ilk açılışta bu şekilde silme işlemi yapmakta. Tekrar bir daha yapacağım. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Orayı biraz koyultalım.
Çalıştırıyorum aracı. Bu şekilde silme işlemi mevcut. Bunun aktivasyonunu yaptık. Sürüş asistanlarında bu şekilde görebilirsiniz. Adaptif Cruise Control, Front Assist, Lane Assist ve kör nokta. Bu şekilde ışıklarla oynadığımız zaman tekrar ayarları gösterelim. Tekrar yanmakta. Bunun ışık şiddetini siz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar teyipten burayı gösterdikten sonra şu şekilde simgelere, ikonlara dokunaraktan aktif pasif yapabilirsiniz arkadaşlar. Araç ayarlarında tekrardan girdiğimiz zaman ışıkta dinamik light assist'imiz, park manevrada ise parktan çıkış asistanımız devreye girmekte. Şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Şurası ve şurası parktan çıkış asistanı olarak görev görmekte. Ayrıca aracımıza yeni tip ışıklı vites topuzu montajını yaptık. Orijinal fabrikasyon üründür. Birebir montajını orijinal şekilde yapıyoruz. Tekrar direksiyonu gösterelim. Buradan ışıkları yakayım. Direksiyon tuş takımımızı değiştirdik. Bu şekilde görebilirsiniz. Kadranda asistanlar kısmına geldiğimiz zaman lane asistimiz, side asistimiz, parktan çıkış asistanı ve front asistimiz bu şekilde görünmekte arkadaşlar. Hepsini fabrikasyon orijinal şekilde montajını gerçekleştirdik. Sizler de bu donanımlara sahip olmak isterseniz bizleri Instagram üzerinden, YouTube üzerinden ya da Google'a Avvagcom yazaraktan ya da sıfır beş yüz kırk dört iki yüz doksan beş seksen sekiz yetmiş altı numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.